Hepinize merhaba arkadaşlar. HK kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahve öğütücü aldık. Bakalım şurada ne yazıyor? Kahve ve baharat öğütücü. Sadece kahve öğütücü değilmiş. Baharat da öğütebiliyormuş. Bunu sanırım Trendyol'dan aldık. Şöyle bir bakalım. Burada gönderen şirket yazıyor vesaire. Burada bir fatura gibi bir kağıdımız var. Şöyle keselim arkadaşlar. Güzelce. Böyle havalı poşete sarmışlar. Üzerine Web Detect diye sanırım bu gönderen firmanın tag'i ismi olabilir. Şöyle poşetinden kurtaralım. Kutusunda herhangi bir eziklik meziklik, çok bir deforme yok. Güzel gelmiş. Şöyle göstereyim. Sinbo marka kahve ve baharat öğütücü. Coffee ve Press Grande. Sinbo marka dediğim gibi tekrar. Burada yine aynı şekilde 60 gram öğütücü kapasitesi. Paslanmaz çelik öğütme haznesi. Paslanmaz çelik öğütücü bıçağı. Şeffaf öğütücü kapağı. Kablo saklama yuvası, emniyet sistemi diyor. Şöyle açalım. Fazla da öyle detaylı bir açıklama yok kutusunda. Şöyle çıkartalım arkadaşlar. Bunun için bir de kahve aldık. Kahve çekirdeği daha doğrusu. Öğütmek için sizler için deneyeceğiz. Sırf sizler için kahve aldık. Öğütmek için tabii. Benim çoğu videomda böyle deneme yok. Bunda deneme olacak. Burada kullanım kılavuzu yazıyor. Ücretsiz teknik servis yazıyor vesaire. Zaten şurada gördüğünüz gibi kahve resmi de mevcut. Kutusunu ve kahve resimli kullanım kılavuzunu kenara koyduktan sonra poşetinden kurtarıyoruz ürünü. Arkadaşlar ürün plastik bir yapısı var. Göründüğünden daha ağır gibi olabilir. Ben öyle hissettim. Bu çalıştırma butonu sanırım, düğmesi. Kablosu şu şekilde. Kablo saklama yeri dediği de altına arkadaşlar sarıyorsunuz kablosunu. Bu da tabi mutfaklarınızda, dolaplarınızda ve saklayacağınız, ürünü koyacağınız raflarınızda, saklama yerlerinizde size avantaj sağlayacak. Tasarım olarak mantıklı bir çözüme yapmışlar, bence çözüm bulmuşlar. İnovasyon diyebiliriz tabii. Arkadaşlar yaklaşık 1 metreye yakın bir kablosu var. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Kabloyu altına böyle saracaksınız. Böyle dolandıracaksınız. Şöyle, şöyle, şöyle. Kablo saklama yeri dediği böyle arkadaşlar. Şöyle görünmüyor kamerada. Şöyle şurada saklayacaksınız. Tabi biraz video çekmek için biraz amatör yap. Şöyle diyebiliriz şöyle. Sonra düzelteceksiniz şöyle. Şöyle kısaltabilirsiniz. Tabi saklama derken kısaltabilirsiniz de şöyle. Takacağınız prize göre. Sonra şunun kapağı nasıl açılıyor ona bir bakalım arkadaşlar. Çektiğimiz zaman açılıyor. Tabi tuşla birlikte geliyor. Arkadaşlar içinde böyle metal bir hazne var ve aynı blenderlar falan oluyor böyle öğütücü, hani böyle ufalıyor onlar gibi. Küçük bir döner bir bıçağı var arkadaşlar şöyle. Altında da ufak bir motor vardır. Bu kadar detaya girmeye gerek yok. Çok basit bir yapısı var. İçinde tabi herhangi bir akma yeri yok. Bunu yaptıktan sonra dökeceksiniz bu şekilde sanırım.
Şunu koyup kapatıp düğmeye basıyorsunuz. Çekip döküyorsunuz. Kullanımı gayet basit gözüküyor. Ürün de konsept olarak küçük, fazla yer kaplamayan. Tabi bu gibi ürünleri uzun süre çalıştırmanızı tavsiye etmem ve siz eğer çok şeyler yapacaksınız biraz daha büyük makineleri tercih etmeniz lazım. Bu kişisel kullanım için, yani bir mutfak ürünü. Bunda bahçenizde ektiğiniz naneleri, kekikleri veya diğer otları kurutup, diğer otlar derken mutfak için baharatlardan bahsediyorum. Onları kurutup bu şekilde yemeklerinize kullanabilirsiniz. Benim görüşüm, kuruduktan sonra bu şekilde ufalayabilirsiniz. Ürünün şimdi denemesine geçeceğim arkadaşlar. Denemesini yapıp videoyu kapatacağız. Arkadaşlar kahvemiz bu şekilde. Çekirdek şeklinde aldık. Şöyle bir poşetimiz var. Şimdi deneyeceğiz. Ben bunu fişe taktım arkadaşlar. Basayım düğmesine, boşken bir çalıştırayım. Altına bir havlu koydum. Böyle mermeritte böyle oynuyordu. Ara gaz güzel gidiyor. Şöyle açalım. Şöyle. Şunu da açılışını yapayım şöyle. Arkadaşlar. Hatta şu kahve kokusu mutfağınızı kaplayıp sizi ekstra mutluluk verebilir kahvenin haricinde. Gramajını falan yazıyordu üstünde. Size açarken söyledim. O yüzden fazla koymayacağım arkadaşlar ilk baş. Şöyle şu kadar koyayım, şöyle göstereyim. Kapağını kapamadan çevirmezseniz zaten tuşa basamazsınız büyük ihtimal. Şöyle göstereyim. Bismillah deyip başlıyoruz. Arkadaşlar biraz etrafa falan saçılıyor. Evet. Kahve kokusu gelmeye başladı. Şöyle cama da biraz geçmeye başladı. Şimdi kahvenin baya baya öğüttü. Daha da içinde parçacıkları var. Sanırım biraz uzun süre basmamız lazım. Ben buna şeyi merak ediyorum. Bu naneyi, nane yapraklarını falan böyle kurutup içine basıp böyle çekmek nasıl olur? Onu da belki yaparken bir ara videosunu çekebiliriz. Şu an ayrıca çok güzel kokusu, kahve kokusu gelmeye başladı. Arkadaşlar şu üst plastik kapağına falan biraz yapıştı. Tabii ilk deneyimimiz, kullanımımız. Şöyle açalım. Evet, mis gibi kahve kokusu ve gayet güzel öğütmüş. Ama havluya da düştü biraz. Şu kabımıza şöyle açıp kahvemizi dökmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle dökelim.
Evet. Kahvemiz bu şekilde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel. Satın alınan kahveler gibi. Ve kokusu dediğim gibi tüm mutfağa yayıldı. Şöyle. İçindeki yapışanları da şöyle bir tahta kaşık yardımıyla dökelim. Ayrıca arkadaşlar şurada böyle keçi boynuzu var. Keçi boynuzunu da deneyeceğim çektirmeyi. Şöyle ufak bir parçasını. İnşallah makineyi bozmayız. <clears throat> Ve kahve parçaları olduğu için bunu deneme yapacağım. Belki keçi boynuzunda kahve kokusu falan sinebilir. Kahve tadı. Ufak bir parça deneyeceğim. Bu keçi boynuzu tabii pek çok faydalı bir ürün olduğu için arkadaşlar, bunu yemekte zorlanan insanlar böyle öğütüp yoğurda veya işte sevdikleri yiyeceklerin içine katarlar gibilerinden öyle bir çalışma yapacağız. Şu kahvemizi bir kenara koyalım. Veya ben şunun hepsini öğüteyim video dışında. Sonra keçi boynuzuna geçeyim. Arkadaşlar kahve işlemini bitirdim. Hafif bir kahve tozu var içinde ama temizliğini yapmadan şu keçi boynuzunu atacağım içine. İnşallah güzel öğütür. Biraz ufak parçalara bölmeye çalışıyorum elimle. Evet, çekirdeği de döküldü. Şöyle ufak bir parçasını deneyeceğiz. Bismillah deyip. Şöyle kapadık. Eyvah eyvah. Kıracak gibi ses geliyor. Herhalde çekirdeği biraz sert bunun. Sanırım. Büyük ihtimalle çekirdeği çok sert geldi. Gerçi kahve çekirdeği de sert ama şöyle göstereyim arkadaşlar yakından. Bayağı güzel öğütmüş. Sanırım birkaç çekirdeği kalmış. Kırdığı çekirdekler de var sanırım. Şöyle göstereyim. Devam edeyim arkadaşlar. Yine kahve kokusu geliyor. <laughs> Kahve temizliğini yapmadığım için. Şöyle tahta bir kaşıkla da şöyle arkadaşlar. Bu bal kaşığı diyorlar galiba, böyle tahta kaşıkla. Şu üstündekileri aşağı indirmek için vuruyorum. Devam edeyim biraz daha keçi boynuzunu öğüteyim ve videonun sonuna gelelim.
Arkadaşlar şu şekilde keçi boynuzunu da öğüttü. Keçi boynuzunun bazı yerlerde böyle yaş gibi olduğu için arkadaşlar hafif böyle kabukumsu kalan yerleri de var sanırım. Ama genel anlamda gayet güzel bir öğütme yaptı. Benim size tavsiyem arkadaşlar, kendi kişisel düşüncelerim. Bu gibi cihazlara gereğinden fazla öğütücü yapmak için, öğütmek için doldurmayın fazla. Çünkü bunun bir kapasitesi var, motorunun gücü var, kapasitesi var vesaire. Ve çok uzun süreler çalıştırmayın arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu ürünü alıp işte saatlerce çalıştırırsanız motorların ısınmadan, fazla ısınmadan yanmaya veya bozulmaya, arıza vermeye veya kendi kendine durmaya gidebilir. Bu makineler dediğim gibi işte ufak bir mutfak ekipmanı. Çok işte büyük işler yapacak makineler değil. Yani kahve, içeceğiniz kahveyi öğütüp yapmak için bu güzel bir cihaz. Bu ve bu gibi ürünler ufak tefek işlerinizi görür arkadaşlar. Dediğim gibi baharatınızı bahçenize ektiğiniz bir baharatı kurutup burada öğütebilirsiniz. Sonra yemeklerinize katabilirsiniz. Ürünün kutu açılışı ve ilk denemesini yaptık. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.